Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni video ile karşınızdayım. Soru cevap yapacağım. Siz yorumlara atmıştınız. Şimdi ben cevaplayacağım. Geçiyoruz. İlk soru. Kaç yaşındasın Hamza? 12 yaşındayım. İkinci soru. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Büyüyünce YouTuber olmak istiyorum. Bu kadar. Üçüncü soru. Dünyanın çocuklar yönetse ne yaparsın? Yani ben çocuk olduğum için ben yapacağım. Dünya yönetmeniyle ilgili bir şeyi ben yapacağım. Ne yaparım? Kantindeki şeylere %30 indirim. Yemeklere. Dördüncü soru. Nerelisin? Zonguldak. Beşinci soru. Dünyanın anlamı ne? Orospu. Altıncı soruda, yani altıncı yorumda birkaç tane soru sormuş. Hepsini cevaplayalım şimdi. En sevdiğin oyun. En sevdiğim oyun Chicken Gun. En sevdiğin yemek mercimek çorbası. En sevdiğin YouTuber Mr. Beast. Messi mi Ronaldo mu? Messi. Kaç abone yüzünü gösterirsin demiş. Ama ben yüzümü gösterme amacım yok. 100.000 abone olsam da göstermem. Şey çünkü veletin önünde gideyim.
Evet, sonra işte. Şimdi aynı soruları ben cevaplayacağım. İlk sorumuz kaç yaşındasın demiş. 15. 2 gün sonra 15'e gireceğim yani. İkinci sorumuz büyüyünce ne olmak istiyorsun demiş. Ben büyüyünce ya futbolcu olmak isterim yani. İyi profesyonel. Ya da yüksek abonesi sahip bir YouTuber olmak isterim. Sıradaki sorumuz dünya çocukları yönetse ne yaparsın? Şimdi dünyayı ben yönetim diye bakmayacağım. Dünyayı başka çocuklar ama yaşına göre konuşmak gerekirse. Mesela çocuklar, yöneten çocuklar 10 yaşındaysa çocukları sert tut döverim sopayla falan. Başkan ben olurum. Ben yönetirim dünyayı. Yapacağım şey ne olurdu? Öncelikle dünyayı ben yönettiğim için tabii marketler bana beleş. <laughs> Başka bilmiyorum, düşünecek yani bir şey bilmiyorum. Ama dünya çocuklar yönetse büyük ihtimalle onları dövüp ben yönetirim sonra. Nerelisin? Zonguldak diyeyim ama doğduğumdan beridir İstanbul'da yaşıyorum. Dünyanın anlamı hiçbir şey. Asıl dünya ahiret yani. Asıl orada anlamlanacak her şey. Şu anki yaşadığımız yer gereksiz bir yer. Yani bana böyle geliyor. <laughs> En sevdiğim oyun Minecraft. En sevdiğim yemek ya mantı ya da noodle, yani noodle. En sevdiğim YouTuber Hamza68K. Messi mi Ronaldo mu? Tabii ki de Ronaldo. Kaç abone yüzünü gösterirsin? Ben 500 abone yüzümü göstermeyi planlıyorum. Hamza göstermez, ben göstermek istiyorum. <laughs> Yani 500 abone yüzümü göstereceğim. 500 abone olursak yani benim yüzümü görürsünüz. Öyle yani. Evet arkadaşlar, bu soru cevap bu kadardı. Hamza'yla başladık, benimle bitiriyoruz. Zaten geldi benim sesim diyorsunuz bu kanalda. <laughs> Neyse, Allah'a emanet olun.
Normalde 10 Haziran'da gelecekti video ama sabırsızlandık. <laughs> Yani tutamadık işte kendimizi ve yapasımız geldi, yaptık işte. Neyse, Allah'a emanet olun.